Teşekkür ederim. Sağ olasın. Benim başım gözüm üstüne. Hoş geldiniz. Başım üstüne geldiniz. Oturabilir miyiz?
Tabii tabii oturalım şöyle.
Dur ben çay doldur.
Gel sen buraya gel. Gel gel sen gel.
Sandalye başkanım. Başkanım sen gel.
Başkanım böyle gel.
Sen böyle geç, ben yanaya oturayım. Başkanım sen geç.
Sen otur, sen otur. Ayakta kalacağız. Mehmet, Mehmet. Mehmet hele bir temiz bir bardaklardan.
Sağ otur.
Bak dolapta şey var mıydı? Dolapta bardak vardı, dolapta.
Mehmet. Dolapta diye bardak var pardon.
Niye kayboldu bu adamlar? Yok ya. Yüksel mi?